Merhaba Hatice'yle Örgü Keyfi izleyicileri. Bugün sizlerle yemek masalarımızı renklendirecek rengarenk suplalar öreceğiz. Suplalarımızın orta kısımlarını kırık beyaz koton iple öreceğiz. Etrafında her birini farklı renklerde öreceğiz. Şöyle suplalarımızı ben başlamadan önce ölçmek istiyorum. Suplalarımızın çapının genişliği yirmi yedi santim olmuş. İsterseniz siz daha da büyük yapabilirsiniz. Hepimize kolay gelsin. Suplamızı örmek için Gala'nın kırık beyaz renginde koton ipim var. Bir numarada tığ kullanacağım. Suplamızı orta kısımdan başlayıp yuvarlayarak öreceğiz. İpimizi aldık. Tığımızla şöyle bir tane ilmek aldım. Burada bir tane zincir örüyoruz. Şöyle çekip sıkıştırdık. Orta yuvarlak için yedi tane zincir ve yedi. yedi tane zincirimi ördüm. Döndüm. İlk ördüğüm zincire battım. Şöyle bir ilmek aldım. Sık iğne yaparak kapattım. Küçük bir yuvarlak elde ettim. Burada başlangıç için üç tane zincir. üç tane zincir ördük. Şöyle küçük bir yuvarlak elde ettik. Hem bu yuvarlağın içine de hem de başlama ipinin üzerine batacağız. Başlama ipini de burada saklayacağız. üç zincir ördük. Tığımıza bir kez doladık. Yaptığımız orta yuvarlağın içine battık. Tığımda üç tane ilmeğim var. üç defa da geriye çıkıyorum. Yani trabzanlarımızı üçlü yapıyoruz. Tekrar tığımıza bir kez doladık. Orta yuvarlağın içine battık. Yine üç defa da geriye çıktım. Devam ediyorum. Tığıma bir kez doluyorum. Hem yaptığım orta yuvarlağın içine hem de başlama ipinin üzerine trabzanlarımızı yapıyoruz. Başta üç tane zincir örmüştük. Zinciri saymıyoruz. Sadece trabzanlarımızı sayıyoruz. Şu zamana kadar üç tane trabzan yapmışız. Devam ediyoruz. Tığımıza bir kez doluyoruz. Orta yuvarlağın içine batıp üç defa da geri çıkıyoruz. Suplamızın ortası için on beş tane trabzan yapıyoruz. Tekrar tığıma dolayıp orta yuvarlağın içine batarak suplamızın ortası için on beş trabzana tamamlıyorum. Suplamızın ortası için on beş trabzan ördük. Başlangıçta üç tane zincir örmüştük. Şöyle zincire battım. Bir tane ilmek çıkardım. Çıkardığım ilmeği diğer ilmeğin içinden geçirdim. Kaydırma yaparak birleştirdim. Bu şekilde birinci sıramızı tamamladık. Şimdi ikinci sıraya başlıyoruz. üç tane zincir. Her zaman üç sıraya başlarken üç tane zincir örüyoruz. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki trabzanın üzerine battım. Yine üç defa da geriye çıkıyorum.
Tekrar tığıma doladım. Trabzan yaptığım yere aynı noktaya bir daha batıyorum. Aynı yere iki defa batıyoruz. Yani aynı yere çift batıyoruz. Aynı yere iki tane trabzan yaptım. Tığıma bir kez doladım. Bir sonraki trabzana geçtim. Bir sonraki trabzanın üzerine de aynı yere iki tane trabzan yapıyorum. İki tane trabzan yaptım. Bir sonrakine geçiyorum. Bu şekilde her trabzana çift batıyoruz. Birinci sırada on beş tane trabzan yapmıştık. İkinci sırada çift batarak otuz trabzan yapacağız. Şimdi ikinci sıramızda bu şekilde her trabzanın üzerine çift batarak otuz trabzana tamamlayalım. İkinci sıramız için her trabzanı çift batarak otuz trabzana tamamladım. Şimdi otuz trabzan oldu. Başta üç tane zincir örmüştüm. üç zincirin üzerine battım. Bir tane ilmek aldım. Diğer ilmeğin içinden geçirdiğim kaydırma yaparak bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz her zaman. üç sıraya da başlarken üç tane zincir. üç zincir ördüm. Tığıma bir kez doladım. Hemen sıradaki trabzana battım. Üçüncü sıraya başlıyoruz. Yine üç defa da geri çıktım. Başlangıçta her zaman çift olarak batıyoruz. Yani aynı yere iki defa batıyoruz. Aynı yere iki tane trabzan yaptım. Tığımı bir kez doladım. Bir sonraki trabzana battım. Buraya tek trabzan yaptım. Başlangıçtaki te- çift batıldı. Bir sonrakine tek battım. Tığıma bir kez doladım. Bir sonraki trabzana geçiyorum. Buraya çift olarak batacağım. Yani aynı yere iki tane trabzan yapacağız. Aynı yere iki tane trabzan yaptım. Bir sonrakine trabzana geçtim. Buraya bir defa batıyorum. Buraya tek battım. Bir sonraki trabzana geçtim. Buraya çift olarak batıyorum. Üçüncü sırada bir çift bir tek olarak batıyoruz. Yani aynı yere iki tane trabzan yapıyoruz. Sonra bir tane trabzan yapıyoruz. Sonra yine iki tane trabzan yapıyoruz. Üçüncü sıramızda bu şekilde bir çift bir tek, bir çift bir tek olarak kırk beş trabzana tamamlayalım. Her sırada trabzanlarımız on beşer tane artarak devam edecek. Bu şekilde de sayabilirsiniz. Üçüncü sıranın sonuna geldiğinde kırk beş tane trabzanımız olacak. Üçüncü sıramızda bir çift bir tek olarak kırk beş trabzana tamamladık. Şimdi başta yaptığım üç zincirin üzerine yine battım. Bir tane ilmek çıkardım. Diğer ilmeğin içinden geçirdim. Kaydırma yaparak üçüncü sıramı da tamamladım. Dördüncü sıraya başlayacağız. Yine üç tane zincir. üç zincir örüp tığıma bir kez doluyorum. Sıradaki trabzana hemen batıyoruz.
Burada başlangıçta her zaman çift olarak batıyoruz. Yani aynı yere iki defa trabzan yapıyoruz. Aynı yere iki defa trabzan yaptım. Tığımı bir kez doladım. Sonraki trabzana geçtim. Buraya tek. Yani bir tane trabzan. Tekrar tığıma doladım. Bir sonraki trabzana geçtim. Buraya da tek. Çiftlerin arasında burada iki tane trabzan olacak. Alt sırada bir tane trabzan vardı. Tek olarak burada iki tane trabzan yaptım. Tekrar tığıma doladım. Şimdi çift yapacağız. Buraya çift yapıyorum. Aynı yere iki tane trabzan yapıyoruz. Çiftten sonra iki tane tek tek trabzan yapıyorum. Şöyle örgümü göstereyim. Başlangıçta çift olarak battık. Sonra iki tane tek tek trabzan yaptık. Yine buraya çift olarak battım. Sonra tek tek iki tane trabzan yaptım. Dördüncü sıramızda da bir çift iki tek olarak örüyoruz. Bu şekilde yaparak bir çift iki tek olarak altmış trabzana tamamlayalım. Dördüncü sıramızı bir çift iki tek olarak altmış trabzanla tamamladık. Şimdi beşinci sıraya başlıyoruz. Burada başlangıçta her zaman üç tane zincir örüyoruz. üç zincir örüp tığımıza bir kez dolayıp sıradaki trabzana çift olarak batıyoruz. Başlangıçta çiftimi yaptım. Çiftten sonra üç tane tek tek trabzan. Her sırada bu teklerin sayısı birer tane çoğalarak devam edecek. Burada çiftten sonra üç tane tek tek trabzan yaptım. üç tane yaptıktan sonra yine çift batıyorum. Aynı yere iki tane trabzan yapıyorum. Tekrar aynı yere battım. Çiftimi yaptım. Çiftten sonra yine tek tek üç tane trabzan. Tek tek üç tane yaptım. Yine çift olarak batıyorum. Beşinci sıramızda bir çift üç tek olarak yetmiş beş trabzanla tamamlıyoruz. Sonraki sıraya yine üç zincirle çıkacağız. Yine bir tane çift yapacağız. Tek tek dört tane trabzan yapacağız. Her sırada tek tek yaptığımız trabzanların sayısı birer tane çoğalarak devam edecek. Her sıradaki toplam trabzanların sayısı da on beşer tane çoğalarak devam edecek. Bu şekilde de sayabilirsiniz. Her sıranın sonuna geldiğinde trabzanlarını sayın. Bir alt sıradan on beş tane trabzan fazla olacak. Bu şekilde her sırada on beşer trabzan çoğaltarak suplamızı toplamda on bir sıra olarak örelim.
Suplamızı on bir sıra genişliğinde beyaz ipimle ördüm. on birinci sırada bir çift dokuz tek olarak yüz altmış beş trabzana tamamladım. Şöyle suplamın genişliğini de ölçmek istiyorum ben sizler için. Suplamızın eninin genişliği yirmi altı santim olmuş. Eğer ipiniz ince ise dediğim gibi her sırada birer tane trabzan çoğaltarak bu şekilde örmeye devam edebilirsiniz. Şu anda bizim on bir sıra oldu, yani yirmi altı santim oldu. Bizim için büyüklük yeterlidir. Şimdi sarı ipimi aldım. Üzerine hangi renkte siz yaparsınız? Sarı ipimle önce bir tane zincir ördüm. Şöyle çekip sıkıştırdım. Suplamızın kenarına oya yapacağız. Herhangi bir yerinden başlayabilirsiniz, hiç fark etmez. Buradan battım. Bir defa da çıktım, yani sık iğne olarak battım. Sıradaki trabzana battım. Yine bir defa da çıktım. Sık iğne olarak batıyorum. Yan yana üç tane sık iğne. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki trabzana battım. Tığımda üç tane ilmeğim var. İki defa da geri çıkıyorum. Trabzanımı ikili yaptım. Tığıma bir kez daha doladım. Bir sonraki trabzana battım. üç tane ilmeğimiz var. üç defa da geri çıktık. Buradaki trabzanımı üçlü yaptım. Tekrar tığıma doladım. Üçlü yaptığım trabzanın dibine tekrar battım. Yine üç defa da geri çıktım. Tekrar tığıma doladım. Üçlü trabzanın dibine bir daha batıyoruz. üç tane aynı yere üçlü trabzan yapıyorum. üç tane trabzanımı yaptım. Tığıma bir kez doladım. Bir sonraki trabzana battım. İki defa da geri çıktım. Yani ikili trabzan yaptım. Bu üçlü trabzan yaptığımız yer oyamızın en yüksek noktası oldu. İkili trabzan yaptık. Şimdi sık iğne battım. bir, iki ve üç. Yan yana üç tane sık iğne yaptım. Birinci oyamı bu şekilde tamamladım. Devam ediyoruz. üç tane sık iğne yaptıktan sonra tığımızı bir kez doluyoruz. Sıradaki trabzana batıp ikili trabzan yapıyoruz. Trabzanlarımız boyunu yavaş yavaş uzatıyoruz. Tekrar tığımıza doluyoruz. Sıradaki trabzana battık. üç defa da geri çıktık. üç defa da geri çıktığım yere tekrar battım. Yine üçlü trabzan yaptım. Aynı yere orta noktaya üç tane trabzan yapıyoruz. üç tane üçlü trabzan yapıyoruz. En yüksek noktamız burası oldu. Şimdi kısaltmaya başlıyoruz trabzanlarımızı. Tığımıza bir kez doluyoruz. Sıradaki trabzana battık. İki defa da geri çıktık. Sonraki trabzana sık iğne olarak battım. bir, iki ve üç. Yan yana üç tane sık iğne yaptım. Ben sarı ipimle yapıyorum. Bu şekilde suplamızın etrafını sarı ipimizle oya yaparak süsleyelim.
Suplamızı süslemek için sarı ipimizi çiçek ve yeşil ipimizi de yaprak yapacağız. Çiçek yapmak için sarı ipimizi aldık. Yine tığımızın üzerine ilmeği aldım. Burada zincir örerek çekip sıkıştırdım. Orta yuvarlak için sekiz tane zincir ve sekiz. sekiz zincir ördük. İlk ördüğümüz zincire döndük ve battık. Bir defa da sık iğne yaparak birleştirdik. Küçük bir yuvarlak elde ettik. Başlama ipini de şöyle yuvarlağın altına aldım. Başlama ipini de buraya saklayacağım. üç tane zincir. Tığıma bir kez doladım. Yaptığım orta yuvarlağın içine battım. Tığımda üç tane ilmeğim var. iki defa da geri çıktım. Trabzanımı ikili yaptım. Çiçeklerin fazla büyük olmaması için trabzanları ikili yapacağız. Tekrar tığımıza doladık. Yaptığımız orta yuvarlağın içine battık. İki defa da geriye çıkıyoruz. Şu ana kadar iki tane trabzan yaptım. Devam ediyorum. Yaptığımız orta yuvarlağın içine batıyoruz sürekli. Şöyle orta yuvarlağın içine on altı tane trabzan yapalım. Trabzanlarımızın hepsini ikili yapıyoruz. Daha kısa yapıyoruz bu sefer. on beş ve en son on altıncı trabzanımı da yaptım. Şöyle bir yuvarlak elde ettim. İlk yaptığım zincire battım. Kaydırma yaparak diğer ilmeğini de içinden geçirdim. Bu şekilde birleştirdim. Küçük yuvarlağımı elde ettim. Burada dört tane zincir örüyoruz. İkinci sıra için dört tane zincir ördüm. Sıradaki trabzanı atladım. Bir sonraki trabzana sık iğne olarak battım. Yine dört tane zincir. dört zincir örüyoruz. Bir tane trabzan atlayıp ikinci trabzanımıza sık iğne olarak batıyoruz. Şöyle çiçeklerimizi yapacağımız küçük yuvarlaklar elde ediyoruz. Devam ediyoruz. Yine dört tane zincir. Birinci trabzanı atlayıp ikinci trabzanın üzerine sık iğne olarak batıyoruz. Bu şekilde sekiz tane yapacağız. dört zincir örüp sıradaki trabzanı atladım. Bir sonraki trabzana battım. Yine dört zincir ördüm. Sıradaki trabzanı atlıyorum. Bir sonraki trabzana batıyorum. altı tane oldu. Devam ediyoruz. Yine dört zincir. Birinci trabzana atlayıp ikinci trabzana battım. Yedinci Çiçeğimin yerini hazırladım. Devam ediyorum yine dört tane zincir ve başlangıç noktama battım. Bu şekilde tamamladım. Şimdi dört zinciri yaparak battım. Birinci noktaya bir tane sık iğne. Tığımı bir kez doladım. Yaptığımız orta yuvarlağın içine dört tane zincirin içine battık. Yine iki defa da geri çıktık. Tekrar tığıma doladım. Aynı noktaya batıyorum. İkinci trabzanımı yaptım. Devam ediyoruz. Tığımıza bir kez dolayıp yaptığımız dört zincirlerin içine dört tane trabzan yapıyoruz. dört tane trabzan olduğunda hiç tığımıza dolamadan aynı noktaya bir kez daha batıyoruz. Sık iğne olarak battım. Bu şekilde çiçeğimin bir, bir kanadını tamamladım. sekiz kanat olacak çiçeklerimiz. Şimdi birinciyi tamamladık. İkinciye başlangıçta birinci de hemen sık iğne olarak başlıyoruz. Bir tane sık iğne, dört tane trabzan. Tığımıza bir kez dolayıp iki defa da geri çıkıyoruz. Trabzanlarımızı ikili olarak yapıyoruz. dört tane trabzan yaptıktan sonra aynı noktaya bir tane de sık iğne olarak batarak çiçeğimin ikinci kanadını da bu şekilde tamamladım. Sık iğne ile başlıyoruz. Sık iğne ile bitiriyoruz. Üçüncü kanada başlayacağız. Önce sık iğne, sonra dört tane trabzan, sonra bir tane sık iğne yaparak bu şekilde şöyle dört zincirlerin üzerine bu şekilde çiçeğimizi sekiz kanat olarak yapalım. Sarı ipimizde üç tane çiçek yaptıktan sonra yeşil ipimizi aldık. Yaprak yapacağız. Yine yeşil ipimizle önce şöyle bir tane ilmek alıp zincir örüp çekip sıkıştırıyoruz. Yaprağın tam ortası için on bir tane zincir. on bir tane zincir ördü, ördük. Döndük zincirin üzerine. Birinci zinciri atladık. İkinci zincire sık iğne olarak battık. Tekrar bir tane daha sık iğne yapıyoruz. İki tane sık iğne yaptık başlangıç için. Tığımıza bir kez doladık. Sıradaki zincirin üzerine battık. İki defa da geriye çıktım. Trabzanımı ikili yaptım. Devam ediyorum. Yine ikili trabzan. Zincirin üzerine ikili trabzanlarımızı yaparak devam ediyoruz. yedi tane trabzan yapacağız. Başlangıçta iki tane sık iğne yaptık. Sonra tek tek zincirin üzerine yedi tane ikili trabzan yapıyorum.
Sonuncu zincirimizin üzerine sık iğne olarak batıyoruz. Bir tane sık iğne battım. Burası dönüş yerimiz olacak. Aynı son zincirin içine üç tane sık iğne batıyoruz. Ve üç. üç tane sık iğne battık. Şöyle yaprağımızın uç kısmı yuvarlanarak oldu. Burada devam ediyoruz. Tığımıza bir kez doladık. Altta trabzan yaptığımızın alt kısımlarına tekrar trabzan yaparak başa kadar geriye gideceğim. Yaprağımızı buradan baştan yapmaya başladık. Uç kısmından geriye döndük. Zincirin tam karşı tarafına yine yedi tane trabzan yapıyoruz. Son iki tanesine yine sık iğne olarak batıyoruz. Bu şekilde yaprağımızı tamamlıyoruz. Yaprağımızı bu şekilde tamamladık. Yaprağımızın ipini uzun keselim. Buradan dikeceğiz. Yaptığımız çiçeklerimizi aldık. Suplamızın tam kenarına şöyle alttaki sarı oyanın üzerine çiçekler denk gelecek şekilde tam kenara. İsterseniz iğneleyebilirsiniz. Buradan sarı ipimizle dikiyoruz. Şöyle alttan yukarıya kadar çıkın. Çiçeğimiz de zaten sarı olduğu için aynı renkte dikiyoruz. Ortada yaptığımız trabzanların üzerinden aşağıya tekrar battım. Bu şekilde trabzanların üzerinden orta noktadan tutturuyoruz. Tam kenara sarı örgün üzerine kenarını denk getirdik. Buradan birinci çiçeğimizi dikiyoruz. Birinci çiçekten sonra ikinci çiçeğimizi de aldık. Birinci ve ikinci çiçeğin arasında şöyle yarım santim kadar boşluk olsun. Yine aynı şekilde kenardaki sarı oyanın üzerine şöyle çiçeğimizi koyduk. İkisinin arasında da yarım santim kadar boşluk bıraktım. Buraya da ikinci çiçeğimi yine sarı ipimle dikiyorum. Sadece orta noktadan şuradan trabzan yaptım. Orta noktayı dikiyoruz. Bu şekilde yine sarı ipimizle çiçeğimizin ortasından dikelim.
İki tane çiçeğimizi diktikten sonra yaprağımızı alıyoruz. Şöyle hafif çiçeğin altına doğru gelecek. Yaprağın yarısı da dışarıya doğru taşacak. Bu şekilde yaprağımın yerini ayarladım. Buradan fazla kestiğim ipimden dikmeye başlıyorum. İpimi önce sabitledim. Yaprağın tam orta noktasından dikiyoruz. Şöyle yaprağımızı yarıya kadar diktik. Zaten kenarı taştı. Buradan diktim. İç kısma doğru gidiyorum. Yaprağın uç kısmından çıktım. Hafif şöyle işleyeceğim. Biraz dal varmış gibi. Tam yukarıya çıktığım noktadan aşağıya battım. Şöyle yarım santim kadar ileriden iğnemi tekrar yukarıya çıkardım. İpimi biraz çekiyorum. Yukarıda şöyle yuvarlak halka kaldı. Halkanın içinden iğnemi geçirdim ve ipimi çektim. Sanki dal varmış gibi buraya biraz işleme yapacağım. Yukarıya çıktığım noktadan yine aşağıya battım. Yarım santim kadar ileriden iğnemi yukarıya çıkartıyorum. İpimi hafif çekiyorum. Şöyle yuvarlak elde ettim. Bu yaptığım yuvarlağın içinden iğnemi geçirdim. Bu şekilde ipimi çektim. Buradan şöyle bir de geriye geleceğim. İkinci dal gibi görünsün. Yine aynı noktadan aşağıya battım. Yarım santim kadar ileriden iğnemi çıkartıyorum. Biraz çektikten sonra halka kaldı. Buradan halkanın içinden iğnemi geçirdim ve ipimi çektim. İkinci yaprak için dal hazırlıyoruz. Yine aynı noktadan aşağıya batıyorum. Yarım santim kadar ileriden yukarıya çıktım. İpimi çektim. Tamamen çekmiyorum. Kalan halkanın içinden iğnemi geçirdim ve ipimi çektim. Şöyle biraz dal varmış gibi buraya işledim. İkinci yaprağımı da aldım. Hemen uç noktasından buraya tutturuyorum. Yarısı şöyle çiçeğin altında kalsın. Diğer yarısı supladan dışarıya doğru taşsın. Yine buraya da yaprağımı yarıya kadar tam orta yerinden tutturacağım. En son çiçeğimi de şuraya, orta noktaya, tam buraya dikeceğim. Bu şekilde suplamı tamamlayacağım. Suplalarımızın kenarına üç tane çiçek, iki tane yaprak yaparak bu şekilde süslüyoruz. Ve bu şekilde suplalarımızı tamamlıyoruz. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma üye olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.